Speedrun, herhangi bir oyunu en hızlı şekilde bitirmeye çalıştığınız, yeteneğinizin yanında şansınızın da gerektiği bir tür. Bugün Minecraft'taki en saçma speedrunlara bakacağız. Videoyu beğenirsen abone olup like atmayı unutma. Eğer ki gelecekteki videolarda yer almak isterseniz Discord sunucumuza gelmeniz yeterli. Discord linki açıklamalarda. Speedrunlara Minecraft'ın klasik sürümünden başlayalım. Yani 2009 yılının ortalarına gitmemiz lazım. O zamanlar oyunda yaratıcılık modu gibi bir mod vardı. Vardı demem lazım çünkü uçma gibi bir özellik yoktu. Ve başka bir oyun modu da yoktu. İşte oyunun bu sürümünde bazı speedrunlar var. Bunların birincisi tüm blokları yere koymak. Fakat şimdiki gibi çok blok yoktu. Eskiden blokların sayısı sınırlıydı. Şu an ekranda gördüğünüz kadardı. Ve bu speedrun'ı 11 saniye ile Think Later adında birisi elinde tutuyor. İkinci speedrun ise sınıra kadar çıkmaktı. Ve bir öncekiyle aynı kişi bunu da yaptı. Üçüncüsü ise ağacı tamamen yok etmekti. Bunu da Sano 2004 saniye 617 saliseyle elinde tutuyor. Dördüncü ise en yakın border'a ulaşmak. Yani en yakın sınıra. Bunun nasıl olduğunu düşünüyorsanız o zamanlar dünya boyutu 128'e 128'di. Ve King Reds adında birisi 4 saniyede bu rekoru kırdı. Fakat burada değinmem gereken şey, bu adam direkt sınırın yanında çıkmıştı. Doğar doğmaz direkt ilerledi ve bunu kırdı. Beşinci olarak ise dünyanın bir köşesinden başka köşesine gitmek. Ve bu speedrun'ı 39 saniyede Zoids adlı oyuncu kırdı. Altıncı speedrun ise tüm mineralleri kırmak. Ve bunu toplam her mineralden 34 kişi birinci olarak kırdı. Bunun nedeni ise o sürümde sadece 3 mineral vardı, yani maden vardı. Bunlar altın, demir ve kömürdü. Ek olaraktan şimdiki gibi mağaralarda değil, yeryüzünde oluşabiliyordu. Yedinci ise 9 tane madeni kırmak. Bunu ise Clutch GPS adlı oyuncu 6 saniyede kırdı. 8. Speedrun ise bir köşeden yukarı çıkıp sonra bir köşeye gidip en dibe inmek. Bunda Tuğkan adlı oyuncu Small, Normal ve Huge dünyada birinci olarak tamamlamış. 9. olarak ise doğal oluşan çim, kum, yaprak, tahta ve cevherleri kırmak. Ve bunu Think Later adlı oyuncu 10 saniye 67 salisede tamamlamış. Ve son madde için klasik sürümünden çıkmamız gerekiyor. Bir chunk'ı tamamen kazmak. Ve bunu 5 dakikada Exosolver adlı birisi tamamlamış. Ve bu bölümlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.